Ya bunlar neymiş böyle?
Kocaman.
Evet, kocaman sürpriz yumurtalar.
Kocaman.
Acaba kutusuyla mı veriyorlar bunları böyle? Durun bakayım çocuklar ne yazıyor burada. Ama yazmıyor. Fiyatı da yazmıyor.
Burada. Burada.
Fiyatı da yazmıyor anneciğim. Alalım mı birer tane sürpriz yumurta?
Ben bunu alacağım. Ben ben bu.
Aa Meroş böyle ikili de varmış. Ama bu açılmış tabii ki. Aa bak arkada üçlü var.
Ben, ben bunu alacağım.
Çocuklar bir kutu alalım. İçinde üç tane olanı.
Uy. Ben bunu alacağım.
Eyüp sen ne istiyorsun? Eyüp bunu istiyor.
İçinde anne içinde üç tane olanı alalım istiyor.
Evet. İçinde üç tane yumurta olanı alalım Elif Azra. Bunu bırakalım, tamam mı? Bunları bırakıyoruz. Ver Elif Azra. İçinde üç tane yumurta olanı alacağız. Eyüp gel bakalım. Şu tarafta anneciğim gel.
Bu tarafta.
Geç bakalım.
Bakın işte bu. Bunu.
İşte burada.
Ben bunu alacağım.
Şimdi üç tane yumurta alanı olanı alıyoruz. Birer tane hepinize, anlaştık mı?
Bu benim. Tamam.
Hadi kasaya.
Baksana bu.